Devletin bunu bulmasını istiyorum. Devlet, devlet.
Şu mu?
Evet. Ben şimdi karakolun önünde büfenin önündeyim. Döner salonu oradayım. Döner salonu var ya.
Şimdi.
Kalçamda da yaralıyım. Evde 4 kişi beni elimi tutuyor, beni ihtiyacımı girmek için tuvalete götürüyor. Ben bunu bizzat onları yakalasın. Devlet her şeyi yapar. Halkın devlete güvenmesi, inanması lazım. Halkın o inancı salsın. Ben halkın o inancına, halkın devlette savunmasını istemiyorum. Ben bir iki saatliğine bir yere uğradım. İşim vardı. Arabam yukarı çıkmıyordu merdivenlerden. Zaten engellilerin yeri de yok o kadar yukarı çıkmak için ikinci kata. Arabayı orada büfesi olan, döner salonu olan bir arkadaşa dedim gözleriniz burada olsun. Biz 2 saate kadar geldik. Dedi tamam, sonra dedi ya çalabilirler. Dedim buradan mal mı çalacaklar? Yani bu memleket bu kadar mı basitleşti? Şaka dedim belki bana yaptı. Arabayı ben hanımımın bilezikleriyle aldım. 30 gram altın buna saydım aldım. Felçliyim ben. 20 metre bir yere gidemiyorum ben. 7 senedir ben dışarının yüzünü görmemişim.
Şimdi siz eve nasıl gideceksiniz?
Eve bir vatandaş beni eve götürse giderim, götürmezse ben burada oturacağım. Devlet güçlüdür. Devlet istese bunu hemen bulur, hemen şey der. Kimse devletin üstünde olamaz. Kimse kendi kendisini bir şey saymasın, ben devletin üstünde demesin.
Kaç senedir böyle bu durumdasınız?
7 senedir kalp ameliyatı olmuşum.
7 sene.
3 sefer beyin kanaması olmuşum. Bir sefer beyin ameliyatı olmuşum. Bir de ayaklarım hepsi şişmiş. Ben bunu validen isteyeceğim, şeyde isteyeceğim, benim bir şeyim nereye gitti? Ben evde bakım hastasıyım, ben felçliyim. Ahmet Bahçıvan İş Merkezi. Ya burada ben Bak burası felçli. Bunlar şişmiş.
Adım atabiliyor musun?
Yavaş.
Yavaş yavaş şöyle.
Sakin
Gel. Dur, diğer ayağını atsın önce. O ayak olmaz. O ayak da olmaz.